Allahü Teala burada şöyle diyor. yüz on ikinci ayet, evet. En'am yüz on iki. Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatînel insi vel cin. İşte böyle diyor. Her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman etmişizdir. Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Bunlardan biri diğerine yaldızlı sözler fısıldarlar aldatmak için. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ. Allah bunların yapmamalarını isteseydi yapamazlardı. Allah'ın buna gücü yeter. Ama bunlara bu düşmanlığı yapma ruhsatını veren Allah'tır. Anlatabildik mi? Bu ruhsatı Allah vermiştir. Peki peygambere ne diyor Allah? فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Onları iftiralarıyla baş başa bırak diyor. Ama öbür taraftan bizim ulema diyor ki bir kişi, bir kişi peygambere hakaret ederse, bunu aşağılarsa, ister Müslüman ister kafir olsun, hiç tevbe etmesi beklenmeden öldürülür. Arada bir alaka görebiliyor musunuz? Ondan sonra efendim bir insan kafir olursa öldürülür. Ha, kafir olan kadınsa öldürülmez demişler. E o insan değil mi? Ondan sonra da bazı kadınlar, hani kadınlardan boşanma hakkı da ellerinden alınmış ya, kadınların boşanmasıyla boşanma hakkını haftaya anlatacağız inşallah. Bu, bu surede o var. Uygulaması var bu surede. Unutmazsak o tefsirlerden bu ayeti nasıl ter- yaptıklarını da bir çıkaralım da haftaya. Ben unutuyorum çünkü meşguliyetimiz, hepimiz unutuyoruz. O kadar çok meşgul ki bizim arkadaşlarımız hep beraber. Onu da bir çıkaralım. Mesela bu e, Mümtehine suresinin onuncu on birinci ayetleri tefsirlerde ne hale getirilmiş onu bir göreceğiz hep birlikte inşallah. Kadınların boşanma hakkı nasıl ellerinden alınmış orada, orada da göreceğiz. O vesileyle haftaya bunu okuyacağız.
Şimdi kadınların boşanma hakkı ellerinden alınmış. Bir şey daha diyorlar, karı kocadan birisi kafir olursa nikah düşer diyorlar anında. Bunun da kitapla, sünnetle uzaktan yakından bir alakası yok. Onu da inşallah bir gün açıklarız. Şimdi düşünün. Ya bir evlilik kurmak çocuk işi mi kardeşim? Ama bir insan akşamdan sabaha inancını kaybedebilir. E aile yıkıldı. Hadi bakalım bir daha inandık, gel yeniden kur. E kabul etmiyor öbür taraf. E ne yapalım, başkasıyla kur. Bu ne biçim bir anlayış? Şimdi <clears throat> Kur'an-ı Kerim öbür taraftan, yani asıl konuya geçmeden sadece sizin zihninizde hemencecik bir cevap olsun diye söylüyorum. Detaylı konuşmayı inşallah yeri gelince yaparız. Zaten bir, birkaç sure sonra o konuyla ilgili ayetler gelecek. Kur'an-ı Kerim bize Firavun'un karısını örnek gösteriyor. Mümin, kocası Firavun. Ama bunlar karı koca. Lut Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın karısını örnek gösteriyor. Kafir, kocası peygamber. E şimdi siz böyle yaptığınız zaman karı kocadan birisi Müslüman olursa aile derhal yıkılır. Biter. Anında. Fıkıh kitaplarında öyle yazılır. Bu ne demektir? Beyefendi ya birlikte Müslüman olun ya da bu işten vazgeçin demektir. Ya bu ne biçim bir şey kardeşim? Şimdi öyle bir din insanların karşısına çıkarılıyor ki bu Allah'ın kitabında olan din değil. E dinden dönen öldürülecek. Ailesi bozulacak, şu olacak, bu olacak. E ne olur? Eğer kadın dinden dönmüşse, ha bir dakika şey atladım konuyu da sonra buna geliriz. Şimdi karı, kadınlar dinden dönerse öldürülmezler demişler. Dinden dönünce de şey e, karı koca ilişkisi biter. Bu defa kocasından boşanmak isteyen kadınlar gelmiş demişler ki ben dinden döndüm. Nasıl olsa öldürmüyorlar. Aile de bitiyor. E iyi tamam döndüysen tamam. Biraz da aile bitince kocasından ayrı sayılınca tamam ben Müslüman oldum diyor. Bu defa başkasıyla.
Bakmışlar ki ya bu pabuç pahalı. Bu defa kadının dinden dönmesi geçerli değildir demiş. Ya tam bir oyuncak. Tam bir oyuncak. Yani Allahü Teala bakın peygamberine diyor ki, tekrar ediyorum, her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman ettik. Eğer Allah yapmamalarını isteseydi onlara müsaade etmezdi zaten. Onun için sen mi engelleyeceksin? Bırak iftiralarını, onlar iftiralarıyla baş başa bırak diyor. Tamam. Ya toplumda ben de şunu söylüyorum. Ben inanarak söylüyorum bunu. Yani yıllardır bir yerde bir insanın göğsünü gere gere ben kafirim deme hakkı yoksa, ben Müslümanım diyen adamın da samimiyetine inanamaz. Adam açıkça kafirliğini söyleyebilmeli.